Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaşadıklarımızı anlatacağız.
Sizlerle birlikte Dün ve bugün. Evet. İlk önce biz bugün e, gördük. Bugün e, şuradaki şurada bir tane bina görüyorsunuz ya, termal spa diyor. E, orada Kafe Su diye bir tane alan var.
Evet arkadaşlar, onların içinde çin, çan çin çonları gördük arkadaşlar.
Yani
Yani çi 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 çin, Çince konuşanları gördük arkadaşlar.
ayrıca da bize el salladılar.
Söyleyemeyelim ama evet bize el salladılar arkadaşlar. Ben yani Türkçe konuşanlardan Çinliler nasıl anlıyorlar ben anlamadım hiçbir şey arkadaşlar. Bu ne biçim bir şey ya?
Neyse şimdi diğerine geçelim. Ee,
Arkadaşlar bir şey sorularını böyle şey yapalım, gel.
dur, şey şu merdivenlerde oturup da çekelim, gel.
Yok arkadaşlar gel sen, ben sana çok güzel bir şey buldum. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok komik.
Orayı göstermeyin.
Göstermeyeceğim Hanzade.
Sadece kafe suyu göster.
Dur bir dakika. Bu işi bana bırak Hanzade. Benim, benim. Arkadaşlar.
Sadece kafe suyu da gösterebilirsin.
Böyle. Hadi bakalım. Hadi bismillah arkadaşlar.
Tamam gel. Gördüğünüz gibi bu kafe arkadaşlar.
Bence de arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ben buna biber kamerayı. Yok, sadece kafenin ismini göster. Arkadaşlar bakın kafe su bu. Kafe su yazıyor işte. Neyse hadi gel gel.
İyi.
Yerde de devam.
Islığa oturmak yasak.
Islak oturmak diyor. Islak. Ha buraya ıslak oturmuşlar, gel.
Evet arkadaşlar ya.
Neyse o yüzden diğer yaşadığımızı söyleyelim.
Evet arkadaşlar. Ay, diğer yaşadığımız güzel ve çirkin arası.
Evet.
Çünkü e, bir tane el mumu var. E, bize el hareketi yapan. E,
Arkadaşlar adını söylemiyoruz. Çünkü ayıp bir şey yani.
evet adını evet H ile başlayan diyelim mesela.
Yok ne ne. Ne ile başlıyor ama söylemeyelim yani.
Ha evet, neyle başlıyor ama söylemeyeceğiz. Çünkü kötü cümle, çünkü siz anlamışsınızdır ama.
Neyse arkadaşlar, umarım mimiklerimden anlamamışsınızdır.
Neyse umarım yani el hareketi yapan mum diyebiliriz buna. Çok saçma yani mizah anlayışı yapmaya çalışıyorum.
Evet. Hanzade onu hatırladık. Onu hatırladıkça beynim gidiyor lan benim.
Neyse. Evet ya neyse diğerine geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ise üzücü bir olay ile karşınızdayım.
Evet, Hanzade ile ben havuzdayken kesinlikle bir daha böyle bir şey yapmamalıyız. Hem bugün anlat.
Biz yapmadık. Ee,
Evet, biz yapmadık. Bir tane çocuk.
yani genç bir tane kız var. Orada gökkuşağından kayacaktı ve ayağı e, ayağı bir şey bakın ayağı
Ha, hadi hey, gittim. Ay, Hanzade görmek bile istemem, hatırlamak istemem.
arkadaşlar.
Hiçbir şey hatırlamam. Seni bile hatırlamam geliyor ya.
Neyse şimdi güzel arası bir şey.
Ay, her yer kan, her yer kan olmuştu arkadaşlar kaydırağın her yeri.
Güzel arası. O.
Ne olmuştu biliyor musunuz?
Amine insanlar
Ayağı oraya hani hani görmüştün Azade? Ayağı oradaki kıra şey takılmıştı.
ayrıca da gökkuşağı kaydırağını da kapattılar şu anlık.
Çıkartacağım derken ayağını kesti.
Yani şu ayağı kanamıştı valla. Ayağının altı yani.
Ayağının altı bir tane de parmağını parmağı sıkışmıştı arkadaşlar. Parmağı fena bir şekilde yaralandı ya. Aynı benim parmağım gibi dikişlik oldu.
Herhalde. Bence de ya.
İki tane, sekiz tane dikiş atarlar yani.
O ama onunki daha
O kadar.
evet senin neyse şimdi güzel bir anı hatırlayalım. Ha neyse biz şey gitmiştik.
Evet. Neyse.
O el hareketi yapan mumun e, ilk kısımlarında şöyle vardı. Neyse biz normaldik.
Aa, karıncalara bak.
Labubu dur.
Ay dur bir dakika.
Ayrıca dur dur bir tane anı daha söyleyeyim. Evet arkadaşlar o el hareketini mumu hatırlamayalım ve yeni bir şey söyleyelim. O, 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 o gün yani orada labubu kafası görmüştük.
Evet ya, çok tatlı bir kafası görmüştük ama çok sert yani ya, sert.
Sert ama çok tatlıştı yani.
Evet, çok tatlıştı.
Ama full vücut halleri de var ama onlar sürpriz kutuda ve çakma labubu olmasına rağmen tatlı.
Bence de ya. Ama çakma labubuları ben hiç sevmiyorum.
Ama mesela çakma çakma olan e, ama mesela ay dur gel koridordan devam edelim.
Daha çakma olsa bile böyle böyle göz oynayan paketlerden seviyorum. Hanzade biz nereye gidiyoruz? <laughs>
Ve ayrıca Çok garip bir şey söyleyeceğim. Sanki şuralarda mıydı? Ee, şu bunun tavana eren mi? Biz hayal mi görüyoruz ne? Ee, metal bacaklı bir alan görmüştük ya.
Evet.
O neydi be?
Metal bacaklı.
Yoksa biz hayal mi görüyoruz Almina ya?
Bence de ben giderken orada çok yakından gördüm.
Ve
Vallahi metal bacaktan.
o ben de mesela tavana değdiğini gördüm. Oha.
Oha.
Tamam. Şu tablo, tablonun sonu kadar vardı adam.
Yuh. Hanzade. Yalan mı söylüyorum, gerçek mi?
Gerçek.
Tövbe.
<laughs> Biz yoksa hayal mi görüyoruz? Bu saç çarpması.
Hanzade sen bence hayal görüyorsun.
Yok ya. İkimiz de hayal mi görüyoruz be?
Ah. E, Hanzade kamerayı tutacak halim kalmadı. Tut la bir kamera. Ay bayılacağım şimdi.
Anlaşıyor sabır.
Ay Hanzade.
Allah. Aa. Almina, bir tane daha olay yaşamıştık. Bu da ben ile ilgili. Anlatak mı? İlk önce sen anlat istersen.
Anlatak. Evet arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz?
Ee,
Hanzade ile çok kötü bir olay oldu. Ben kaydırakta kayarken bir tane erkek çocuk orada kaydı sanıyoruz. Meğersem o ayağa kalkmış ve Hanzade, Hanzade de öyle geçerken Han, çocuk ona yanağına tekme attı.
Arda da benim. Yok, tekme atmadı. Sadece böyle oturup yani popişiyle e, kapış, kafama değdi. Of ya.
Hanzade ama çok komik. Hoş ne ya?
Ama mesela sonra oturup da giderken birazcık da e, kafam acıdı. Başım ağrıdı. Sonra da neyse ki e, anneme şikayet ettik. E, yani söyledi yani oğlunun bir daha öyle bir şey yapmayacağını o o, o çocuğun annesi. <laughs>
Ayrıca gerçekten de kaydırakta, kaydıraklarda bir sorun var. Kaydıraklar daha önce çok hızlı gidiyordu. Pembe kaydırak bile çok hızlı gidiyordu aynı hızda. Ee, ama yani.
Biraz aman artık yani hızlı kaymanın bir yolu var. Ben bir söyleyeyim.
Evet böyle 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 yapıyoruz.
Arkadaşlar Jura Otel Altınoluk'ta kalıyorsunuz eğer e, ve kaydıraklar hızlı gitmiyorsa e, sarı veya gökkuşağı gibi. E, o yüzden mesela e, pembe kaydıraktan yatarak veya e, ilk kısımda kendinizi e, şöyle merdiven kısmı var ya böyle ittirerek kayabilirsiniz yani.
Hanzade öyle yöntem kullanıyor. Hanzade al.
Neyse şimdi videomuzu kapatalım. Bu kadar olayda bahsetmek yeter. Görüşürüz.
Görüşürüz.